Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi.
Kefen meselesi neymiş? Şimdi adamlar üç yüz yetmiş beş liraya kefen satıyormuşlar. Ondan sonra benim sohbetimi de koyuyormuşlar.
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi.
Allah Teala istismar edenlere yani fırsat vermesin. Bu işler istismara girmiş. Ben böyle bir istismara karşıyım. Ben böyle bir şeyle alakam yok.
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi.
Ancak efendim e, kefen şeyden, kabir azabından koruyormuş. Bu kefen yanmaz kefen miymiş? Ya ulan yanmakla ne alakası var? Yandıktan sonra yanmaz madde koysan da içi yanıyor zaten. Allah Teala yaktı mı adamın içini yakıyor sen. Kefenin dışından ateş gelmiyor ki kabirde. Yani ne saçma sapan adamlar. Kefen. Arkadaş insanı ancak imanı ve ameli korur.
Kefen dükkanda satılır, alan alır. Bazı dualar kefene yazılırsa kabir azabından korur. Evliyaullah rivayet ediyor. İtikat edersen faydasını görürsün. Ama sahabe-i kiramdan yapıyorlardı bunu. Yazanlar olmuştur. Sünnette delili var.
Kefen adamı kurtarır mı ya? Her taraf kefen dolu. Sen git en iyi kumaştan kefen yap. İpekten, atlastan kefen yap. Milletin kefeni altmış lira. Sen altı yüz trilyonluk yaptır kefen. Her yeri mücevher tak. Kurtarır mı kefen?
İtikat edersen faydasını görürsün.
otuz yedinci hisse. Burada mesela ceylan derisi. Üzerine misk ve safranla. Yazının da mürekkebinde misk ve safranla. Meyitin kefeninin göğüs kısmına koyarak defnedersin. E bunlar var kitaplarda. Ve kaynakları verilmiş. Kitabımızın adı Erbain İdrisiye. Ama ben bunların kaç lira olduğunu bilmem ki.
Ceylan derisini bulduk. Ceylan derisinin üzerine yazdık. Bu ikinci, bu da var. Ceylan derisinden bir parça üzerine misk ve safranla, hakiki misk, hakiki safran, onlar da ne kadar pahalı biliyor musun şeyi, mürekkebi falan. Ondan yazdık. Meyyitin kefeninin göğüs kısmına.
Allah Teala istismar edenlere yani fırsat vermesin. Bu işler istismara girmiş. Ben böyle bir istismara karşıyım. Ben böyle bir şeyle alakam yok.
E şimdi sizin gibi avaraklar otuz beş senedir beni sohbete devam ediyorsunuz. Çünkü kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye fena hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf ama hakikaten safsınız. Hacı abi çok akıllıdır, uyanıktır. Ne mal olduğumu anlamış. Ben inanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. İnanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. Cübbelisi de fazladır yani. Ama Allah için söylüyorum. Ben de çok bir, bir nane, iyi bir nane değilim.